Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar efendim. Bugün İstanbul'un Küçükçekmece ilçesindeyiz. Berker Care'deyiz. Berke Bey'leyiz. Kendisi aynı zamanda öğrenci, oyunculuk öğrencisi. Kendi ayaklarının üzerinde durmak üzere burayı açmış. Biraz ondan öyküsünü dinlemek istiyoruz. Öncelikle Berke Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Hem öğrencisiniz hem burayı açmışsınız. Nasıl oldu, nasıl karar verdiniz? Öncelikle onu dinleyelim.
Öncelikle genç yaşımdan itibaren çok fazla arabalara ilgim merakım vardı. Hani arabayla ilgili bir şey yapmak istiyordum, bir sektöre atılmak istiyordum. Bu detailing sektörüne girmeye karar verdim. Daha 20 yaşındayım, öğrenciyim. 14 yaşında Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almaya başladım. 18 yaşına kadar devam ettim. Daha sonra üniversite sürecinde bu eğitimi almaya devam etmeye karar verdim. Nişantaşı Üniversitesi'nde oyunculuk bölümünün sınavını kazandım ve oyunculuk okumaya başladım. Şu an ikinci sınıf öğrencisiyim orada.
Hem ticaret yapıyoruz o zaman hem de sanat, değil mi?
Evet.
Burası aynı zamanda site içinde bir yer ve gayet de güzel bir yer. Hala da geliştirmeye ve yenilemeye devam ediyorlar. Peki burayı açtınız. Burayla ilgili gelecek planlarınız nelerdir? Onları da öğrenelim.
Burayla ilgili gelecek planlarım ilerleyen yıllarda şubeleşmeyi hedefliyorum. İşlerimi büyütebilirsem, hedeflerimde başarılı olursam ileride şubeleşmeyi planlıyorum.
Evet, franchise hizmetleri de verebileceğini aslında ifade ediyor bize. Müşteri kitleniz nasıldır, beklentileri nelerdir? Bunlarla ilgili de biraz bahsederseniz.
Müşteri portföyümüz gayet seçkin müşterilerden oluşmaktadır. PPF koruma sektöründe artık Türkiye olarak bayağı bir gelişmiş bulunmaktayız. PPF koruma yaptığımız zaman müşterilerimize gayet hepsi çok fazla memnun kalmakta bu işten.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Anladım. O zaman müşteri memnuniyetiniz de yüksek diyebiliriz şimdiden. Daha 20 yaşında bu memnuniyeti sağlayabilmiş ve franchise hizmetlerine de açık. Peki bize kampanyalarınızdan biraz bahseder misiniz? Öyle bir durum var sanırım.
Tabii ki şu an için yaptığımız PPF uygulamalarında açılışımıza özel cam filmlerini hediye ettik ve detaylı iç temizlik uygulamamızı hediye ettik. Açılışımıza özel yaptıran tüm müşterilerimize hediyelerimizi sunuyoruz.
Aynı zamanda çalışanlarınız da mevcut. Kaç kişiden oluşuyor şu an için?
Tabii ki 4, benle beraber 5 kişiden oluşuyor çalışanlarımız.
Hı hı. Peki başka şehirlere de yayılmayı düşünüyor musunuz?
İlerleyen yıllarda işlerimiz iyi giderse tabii ki de.
PPF'ten bahsettiniz. PPF nedir? Öncelikle bunu öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle PPF koruma hakkında size biraz bilgi vereyim. PPF koruma aslında bir boya koruma filmidir. Şeffaftır. PPF korumayı araç sahibi olan herkese öneriyorum. Çünkü PPF koruma herhangi bir kazada veya herhangi bir çiziklerde, sürtme oluşmalarında tamamen boyayı %100 bir şekilde korur. Herhangi bir kaza durumunda veya boya atması durumunda PPF tamamen %100 etkilidir. Onun dışında güneş yanıkları, yağmur lekeleri, kireçler bu gibi şeylerde araç boyasını %100 korur ve aracınızı değer kaybından kurtarmış olur bir nevi.
Hı hı. Yani BER Car Care size sadece bir oto yıkama veya oto bakım servisi değil, daha ayrıcalıklı özellikler de sağlıyor olacak. Bunu da görüyoruz aslında. Evet, çeşitli ayrıcalıklı özellikler var burada, hizmetleriniz var. Bunlar hakkında daha detaylı bilgi öğrenirsek izleyenlerimiz için de daha güzel olacak.
Tabii ki PPF koruma dışında pastacılığa ve seramik uygulamalarımız da mevcut. Pastacılığa hakkında ufak bir bilgi vereyim. Pastacılığa aracın boyasında, kaportasında oluşan tüm çiziklerden, tüm lekelerden kurtulmanızı sağlar. Aracınızın daha diri, daha kozmetik, daha parlak görünmesini sağlar. Seramik kaplama da pastacılığa uygulamasından sonra yapıldığı zaman aracınızı 6 ay ile 1 yıl arasında en az koruma altına alır. Yaklaşık 5-10 mikron kalınlığında koruma sağlar. Tüm güneş yanığı, tüm lekelerden aracınızı PPF koruma kadar olmasa da bir noktaya kadar korumaya devam eder.
Evet Berke Bey, izleyenlerimiz size nasıl ulaşsın, neredesiniz? Biraz iletişim bilgileri alalım sizden. Öncelikle lokasyonunuz hakkında bilgi verirseniz.
Tabii ki. Uygulama merkezimiz Küçükçekmece'de yer almaktadır. Halkalı Merkez Mahallesi, 1214. Sokak, Avrupa Konutları Atakent 2 sitesinin kapalı otoparkındayız.
Evet. Instagram hesabınızı da lütfen alalım. Oradan da size ulaşabilirler.
Tabii ki ber.carcare Instagram hesabımız.
Telefon iletişim adresi bunları da belirtirseniz çok seviniriz.
0530 957 28 47.
Evet, çok teşekkür ederiz Berke Bey. Burada bizi gayet güzel ağırlandık. Genç bir girişimciyle kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan, hem sanatla ilgilenen, güzel perspektifi ve vizyonu geniş bir insanla arabanızı, kendi çocuğunuzu geliştirmek ve güzelleştirmek isterseniz sizi de buraya bekliyoruz o halde.
Aracına güvenle ve özenle bakılmasını isteyen herkesi mutlaka uygulama merkezimize bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Bakalım bu sonraki adresimiz ne olacak?